Selamlar değerli dostlar, herkese tekrardan merhabalar. Gününüze daima bol kazançlar dilerim. Sizlerle beraber bugün sinyal botlarımızla çalışmalar yapacağız. Euro dolar paritesinde işlemler yapacağız. Tekrardan sizlere hatırlatayım dostlar, sinyal botları ücretsiz, katılmak isteyen destekçilerimize, kitlemize özel olarak herkes katılabilir. Katılmak için de aşağıda açıklamalar kısmında bağlantıları bırakıyorum. Telegram bağlantısı var, iletişim bağlantılarıyla katılmak istediğinizi yazmanız yeterlidir dostlarım. Şimdi gelelim sinyal botu. Euro dolar paritesinde işlemler yaparken nasıl çalışmalar yapıyoruz, nasıl alsatlar yapıyoruz? İlk etapta dediğim gibi her zamanki gibi 1 dakikalık mum grafikleriyle piyasalarda işlemler yapacağız. Hem ben sinyal botuyla işlemler yapacağım hem de size yaşadığım bir tane anıyı paylaşmak istiyorum dostlar. Daha önce yaşadığım bir tane bir anı var binomo ile ilgili, bir tane arkadaşla ilgili. Bunu size söyleyecektim. Bunu neden size söylüyorum bilmiyorum. Aklıma geldi. Bir anda da söylemek istedim. Belki aranızda biraz bu durumu da çözmüş olabilir. Hani işin sonunda nasıl bir olaya gidecek, nasıl bir duruma gidecek. Ama güzel bir anı, biraz da komik de diyebilirim size. Bundan 4 yıl önce Binomo'da o zamanlar 4 TL ile başladı. Minimum işlemler işte 4 liraydı. Minimum da 40 lira falan yatırım yapılabiliyordu. Ben de ilk zamanlarda o zaman sosyal medyada böyle şöyle durumlarda falan paylaşıyordum. Binomo'yu paylaşıyordum işte, para kazanıyordum. Günün birinde bir tane çocuk böyle 18-19 yaşlarında bir tane genç <laughs> arkadaşımız vardı, kardeşimiz vardı. O bana yazdı. Dedi işte bu nedir? Ben de dedim Binomo'dur. Nasıl oynanılıyor falan dedi. Ben de dedim ki işte uygulamayı indiriyorsun, orada işlemini yapabiliyorsun dedim. Çocuk da gitmiş indikatörden neydi o uygulamayı indirmiş. Ben şuradan bir tane aşağı yönden bir tane işlem vereyim. Çocuk da gitmiş bu binomo uygulamasını indirmiş. Yaklaşık o zamanlar hemen hemen bir 80 lira falan mı ne 100 lira falan yatırmış. Bir baktı ki çok güzel para kazanıyor. Abi dedi bu çok güzel bir şey falan bana yazıyordu. 1000 lira yaptım dedi. Çok güzel dedim. Paranı çek dedim. Her neyse tekrardan aradan bir belirli bir saatler falan geçti. Sonra tekrar yazdı işte. Abi 1000 liramı 10.000 liraya çıkardım dedim. Mükemmel dedim. Şimdi paranı çek dedim. Artık çok fazla zorlama. Sadece karını cebine koy dedim. Tamam mı? O da tamam dedi abi. Sürekli bana tamam diyordu. Her neyse gel saatler git saatler derken çocuk bakiyeyi 80 bin liraya çıkardı. <laughs> 80 bin liraya çıkardı ve o zamanın parası da 80 bin lirayla ilaç gibi bir paraydı. Çok güzel bir araba alınabilirdi. Ya da bir sürü yatırımlık yapılabilecek güzel bir paraydı. Fakat çocuk daha da böyle tamahkar oldu. Daha da çok böyle istedi falan derken sonra ben kendisine yazdım. İşte çekti mi paranı, çekti mi falan. Baktım yazmıyor. Arada bir gün geçti, dedi abi valla bütün parayı kaybettim. Binomo benim paramı hepsini yedi dedi. <laughs> Binomo mu senin paranı yedi? Nasıl yedi dedim. O da dedi işte bütün parayı 80 bin lira param gitti dedi. Tamam dedim, sen 80 lirayla girdin, 80 bin lira para kazandın. Yani binomo mu senin paranı yedi? Evet abi dedi, binomo benim paramı yedi. İyi tamam dedim. Neden böyle bir şey yaptın? En sonunda çocuk kendisi dedi abi çok açgözlülük yaptım. Dedim ben bu parayı 1 trilyon yapacağım, 1 milyon yapacağım dedi. Maalesef de yapamadı. Bir ara artık hiç konuşmadı, hiç yazmadı falan. Sanırım biraz böyle duygularına kapılıp da artık böyle küsmüştü. Öyle olabilir. Ama aradan şöyle bir nasıl diyeyim size, böyle bir ay falan, 2 ay, 3 ay, 4 ay mıydı ne? Tam olarak hatırlamıyorum ama bir gün bu Google Play Store şeylerde falan indiriliyorlar ya binomo uygulaması falan. Apple'da işte Android'lerde indiriyorlar. Bir gün böyle Binomo'nun uygulamasına gittim. Yani dedim ki bir bakayım hani yorumları falan göreyim. Tesadüfen o çocuğa denk gelmedim mi? Aynen o mavi tişörtünden anladım, tamam mı? Yüzünden falan tanıdım. Fotoğrafı görünüyordu. Baktım orada yazmış arkadaşlar kesinlikle indirmeyin paranızı yer. <laughs> 80 bin lira paramı yedi falan, beni dolandırdı falan dedi. Böyle değişik bir olayla karşılaştım daha önce arkadaşlar. Yani mesela biraz böyle konumuza gelelim. Yani ben bunu neden böyle anlattım size? Burada yaptığınız işlemlerde para da kazanabilirsiniz, kayıplar da elde edebilirsiniz ama tabii ki ne istediğimiz önemli. Hani bir şeyler isteyip de çıkmak ya da bir şeyleri zarar edip de kabullenip de çıkmak en mantığı. 80 lirayla giren arkadaşımız 80 bin lira bir para kazanmış. Çok güzel bir 18 yaşında bir genç için 80 bin lira para çok güzel bir paraydı o zamanın, o dönemin parasıyla. Ama gel gör ki dediğim gibi gitti. Bunun yarısını da alabilirdi, yiyebilirdi, bir şeyler yapabilirdi. Ama sağlık olsun diyelim. Burada da tekrardan demek istediğim şey şu. Ne istediğiniz önemlidir bu piyasalarda. Bir şey alıyorsanız stop edin. Bir şey zarar ediyorsanız da yine stop edin. Bunlar sizin disiplininizdir. Bunlar sizin kontrolünüzdür. Piyasada yapacağınız bütün çalışmalarda bunlar gerekli olan şeylerdir dostlarım. Şimdi ben burada hem işlemler alıyorum hem de katlamalı çalışıyorum. Gelen sinyallerle, buy sell sinyalleriyle çalışıyorum. Şu süremiz yetmedi. Sağlık olsun. Bir sonraki sinyale göre gideceğiz. Buradaki o arkadaşı da eğer beni görüyorsa da kendisine selam ederim. <laughs> Bayağı oldu, 4 yıl oldu. Mümkünse de bir gün de bana yazabilir kardeşim. Ne yapıyor, <laughs> ne ediyor merak ettim. Dediğimiz gibi arkadaşlar, ama hayatta bazı riskler alınır. O risklerden de kazançlar da elde edilir, kayıplar da elde edilir. Çok güzel paralar da kazanılır, paralar da kaybedilir ama yerine göre durmayı bilmek gerek. Yani sürekli üstüne lafı basa basa söylüyorum, durmayı bilmen gerekiyor bu piyasada. Sürekli piyasalarda para kazanacaksın diye bir şey yok.
Kazandın mı da durmayı da bileceksin. Evet, bu işlemimiz geldi. Euro dolar paritesinin tekrardan size hatırlatayım. Ücretsizdir. Sadece euro dolar değil. Kripto IDEX 7/24 çalışıyor ve diğer döviz çiftleri de var. Onları da size söylerim dostlar. Nerede bu döviz şeyde? Kripto IDEX. Evet, bu da Kripto IDEX. Kripto IDEX'te de katılmak isteyen 3 tane sinyal botu var arkadaşlar. Hangisine? Hepsinden de 3'ü bir arada katılabiliyorsunuz. Evet, verdim yukarı, devam ediyorum. Katlamalı bir şekilde ilerliyorum. Şuradan da bir 50 dolar hazırlayayım. Bekleyelim. Ben döviz çiftlerinde de günde 10 tane sinyalle çalışırım. 10, 10, 15, yerine göre 20 de olabiliyor. Kripto IDEX'ten de 10 veya 20 tane sinyalle çalışırım. Günü bir şekilde stop eder çıkarım dostlarım. Ama dediğim gibi piyasalarda bizi terste bırakmak için her zaman ani iniş çıkışlar olur. Bizler bunları iyice kavramamız gerekiyor. Fonumuzu disiplinli yönetmemiz gerekiyor. Sanırım bu işlem bize nötr verdi. Bakalım. Aynen nötr verdi ama yukarı yönden bir daha devam. 50 dolar girdim. Keşke girmeseydim. 20 dolar girseydim ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şurada bir 150 dolar hazırlayalım. Evet. Şu videolarımızın altına da beğeniler atın dostlarım. Bu da bize bir destek olmuş olur. Herhangi bir şey, bir sorunuz varsa da bunu yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Nasıl içerikler istediğinize dair. Günlerdir zaten pek video yapma hevesim yoktu arkadaşlar. Öylesine geldim, bir tane içeriği paylaşmak istedim sizlerle. <clears throat> Devam ediyorum. Sistemimiz gerçekten akıllı bir stratejidir. Bu akıllı stratejiyle çok güzel bir çalışmalar yapılabilir. Ama yine o çocuğun meselesine geleceğim. Ne istediğimiz <laughs> önemli. Buna göre gitmemiz gerekir. Tamam mı? O çocuk arkadaşımız emin olun 80 bin lirayla 1 trilyon bile yapmış olsaydı, yani 1 milyon bile para yapmış olsaydı, bu sefer o 1 milyonu 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon yaparım derdi. Ve ondan sonra pat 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 patlardı. Evet. İşlem bakalım neler var. Kaç dakikadır buradayız. Şöyle bir kontrol edelim. 37 dolarlık bir karımız var. Bir tane sell ve 2-3 tane sinyal gelirse de onlarla işlem yaparsam günü stop edeceğim. Sinyal gecikecek gibi görünüyor ama biz Crypto IDEX'e geçelim. Crypto IDEX'e gelelim. Hemen Crypto IDEX'e geldik. En son gelen bir sell sinyali saat kaçta vermiş?
Buradan aşağı yönden devam edeyim. Piyasa aşağı yönden desteklediğinden dolayı. Şöyle yineden katlamamı hazırlayayım. İşleme de giriş yaparken de 1 dakika ya da 45-50 saniye olması gereklidir. 30 saniyelik işlemlere girmemek lazım arkadaşlar. Çünkü çok kısa sürüyor. Çünkü bu sistem bize 1 dakikalık işlemler atıyor. 30 saniyelik değil. Devam eden bir tane işlemimiz var. Burada sadece sizlerle paylaştığım sinyal botlarıyla yaptığımız çalışmalarla alakalı arkadaşlar bir stratejidir. Burada herhangi ya da Binomo'da teknik yönden veya teknik bir çalışmayla alakalı bir durum değil. Sinyal botlarının nasıl çalıştığına dair, burada nasıl işlemler yaptığıma dair onları paylaşıyorum sizlerle. Euro dolarda şey geldi mi? Evet, aşağı yönden bir tane işlem geldi. Hemen hızlı şöyle bir 100 dolar çok güzel seviye olduğu için girdim ama 30 saniyeden girdim. Bak biraz acele etmiş oldum. Yani 30 saniyeden girmemem gerekiyordu. Bekleyelim. İşlemi verir gibi görünüyor çünkü çok fena bir tepe olduğunu gösteriyor. Biraz da pumplamalar, duplamalar yaşanabilir. Bu gayet normal. Toplam kaç tane işlem aldım? Videoyu çektiğimden beri 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da gelirse 7 ve kaç tane işlem? 1, 2, 3, 4. Son saniyede verir. Aşağı tamamdır. Verdi bunu da. Gayet güzel. Evet, şimdi bir hesap kitap yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 3 tane işlemimizde gelmedi. Diğerleriyle katlamayla çalışma yaptığımızda şöyle bir hesap kitap yapalım. 99 dolarlık bir kazançla günü stop edip kapatıyorum dostlar. Evet, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere dostlarım. Sinyal botlarına katılmak isteyenler aşağıda açıklamalar kısmında iletişim bağlantılarını bırakıyorum. Hoşça kalın, daima bol kazançlarınız olsun. Görüşmek üzere.